Bugün ben sizlere kısaca panik bozukluktan bahsedeceğim. Panik bozukluk, anksiyete bozuklukları içerisinde en sık görülen grup olarak karşımıza çıkmaktadır. Panik bozukluk çoğunlukla agorafobili ve agorafobisiz olarak görülmektedir. Agorafobi derken yani belli bir ortamda hastalık geldiğinde ortamdan kaçamayacağı, kaçınamayacağı durumları kastediyoruz. Yani hasta örneğin kapalı bir yerde, kalabalık bir yerde olmaktan korkma durumuyla karşı karşıya kaldığında bu ortamlara girmemeye çalışıyor. Buna agorafobili panik bozukluk diyoruz. Böyle kaygıları olanlara. Bunun dışında agorafobi olmadan da panik bozukluk görülüyor. Tanım olarak panik bozukluk çoğunlukla aniden başlayıp şiddetlenen, hastanın sonunun geldiği, bundan kurtulamayacağı düşüncesinin eşlik ettiği, bazen 10 dakika kadar sürebilen ve başlayıp sonuçlanan bir atak olarak görülüyor. Bu ataklar tek bir atak şeklinde görüldüğünde biz buna hastalık demiyoruz. Ki bunların yaklaşık 100 kişide 30 insanda görülebilir bu tek ataklar. Ataklar şayet bizim belirti olarak gördüğümüz korku, endişe, kalp çarpıntısı, ölüm korkusu, terleme, titreme, elde ayakta üşüme hissi, karın ağrısı, karın krampları, idrara veya büyük abdeste çıkma isteği ki bu belirtilerden 4 tanesinin ataklar halinde bir ay sürdüğü durumlarda panik bozukluktan bahsediyoruz. Yani tek bir atak olduğunda bir hastalık demiyoruz ama bu ataklar yaklaşık değişen sıklıkta ve sürelerde bir ay sürerse buna bir panik bozukluk diyoruz. Bu hastalar çoğunlukla %90'ın üzerinde psikiyatri dışı hekimlere, kardiyoloji, iç hastalıkları, nöroloji gibi uzmanlara başvuruyor. Bize gelişleri o yüzden biraz uzamış oluyor. Ve bize geldiklerinde tabii ki tedavi seçeneklerinde öncelikle değerlendirme, değerlendirmenin yanında bilişsel davranışçı psikoterapi ve ilaç tedavisini uyguluyoruz.